Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, günaydın herkese. Şimdi adalara gideceğiz arkadaşlar. Aslında Java adasındayız. Jakarta'nın kuzeyindeyiz şu an. Buradan şu arkamda görmüş olduğunuz yerden botlar dediler. Botlarla beraber küçük adalar var Java adasının yakınında. İşte Coconut Island falan diyorlar. 2-3 tane yer gidecekmişiz galiba. Şimdi ailecek bir de eşimin eski öğrencileri var sağ olsunlar. Onlar da özlemişler. Onlarla beraber hep birlikte şöyle 10-15 kişi falan gideceğiz inşallah. 2-3 ada. Şöyle kısa bir tur yapacağız. Bir günlük, 2 günlük bir tur yapacağız. Şöyle ailece bir kısa bir tatil diyelim. Kısa bir gezinti. Şöyle fırsat buldukça video çekerim size. Oralardan da göstermeye çalışırım. Hadi gidelim. Şimdi vapuru bekliyoruz. Vapur saat 8'deymiş. Trafikten dolayı trafiğe takılmayalım diyerekten kardeşlerimiz erkenden bizi yola çıkarttı. Uykuda uyuyamadık. Sormayın. Şimdi burada bekliyoruz. Çay kahve falan içiyoruz. Kahvaltı yapanlar kahvaltı yapıyor. Arkadaşlar da burada. Böyle küçük bir yer var burada. Atıştırıyoruz, bekliyoruz. Vapur saatini bekliyoruz. Sonra da gideceğiz inşallah. Bizim tayfa komple burada. Şimdi burada. Bakalım 2 saatlik bir yolculuk biraz uzun sürecek. Sonra da işte birkaç adaya gidecekmişiz. 2-3 adaya gidecekmişiz galiba. Gidelim bir görelim bakalım nasılmış.
It's like
Okay.
Udah, ayo.
Okay.
Siap.
Yıkama.
Siap, gimana? Siap. Nah, misi, misi. Iya.
Bindik bisiklete gidiyoruz arkadaşlar. Önde oturma yeri var 2 kişilik. Biraz zor sığdık ama sığdık, gidiyoruz.
Min.
Sokak bayağı darmış.
Çarpa çarpa gidiyor.
Pulau Kelapa.
Ha, iyi mi?
Apa, Git? Mandi laut enak nih, Git.
Tapi laut mah terjaga nggak nih?
Hah?
Bang, tuh sampah nih.
Itu kan lagi dibersihin. Lagi dibersih-bersihin sama pasukan oren.
Iya.
Iya. Oke. Sampai kita.
Oke, sampai. Ini kan.
Here. Şöyle göstereyim. Şu kalacağımız küçük bir otel tarzı, pansiyon tarzı bir yer. Şu bisikletlerle geldik.
Lo masih jari gua. Udah sini.
Ya,
Oh. Mana? Saya masih opi, saudara.
Burası normal küçük bir ev tarzında bir yer. Denize sıfır. Şöyle şurayı da göstereyim. Burada da böyle yani denizin suyu burada da var. Hatta balıklar falan da var içerisinde gördüm. Evet, şurada balıklar falan var böyle. Güzel. Burada da yeni bir inşaat yapıyorlar. Yine bir ev yapıyorlar buraya. Hemen yanına. Şimdi burası içerisi de ben biraz önce girdim. Şöyle size de göstereyim. Şurada hemen önünde bir veranda var. Yer. Şöyle küçük bir masa falan koymuşlar. Oturmak için yer. Dediğim gibi denize sıfır. Sonra içeri girdiğinizde şöyle bir oturma odası, mutfak sizi karşılıyor. Evet, burada bir oda var. Bir oda burada var. Ondan sonra da işte burası bu şekilde. Bir oda da burada var. Bakın odalarda böyle bir yatak. Eğer ki işte bir yatakta böyle yere koymuşlar. Endonezya'da bilmeyenler için söyleyeyim. Fazla kişiler böyle arkadaşlar gelip böyle 5-6 kişi bir odada bile kalabilirler yani. Tuvalet de burada. Odada tuvalet banyosu var. Her odada. Yani iki tane oda var zaten. Odada da işte tuvalet ve banyosu da var kullanımı. Odaya özel.
Evet. Şimdi burada da işte dediğim gibi televizyon var. Bir oda orada var. Sonra şurada bir, evet, kedimiz de burada. Adi de burada. <laughs> Eşim de burada. Evet, bizim yakışıklı abamız da burada. <laughs> Merhaba. <laughs> İşte buraya bir buzdolabı koymuşlar. İşte içecek filan, su böyle. Şimdi bize hoş geldin içeceği getirdiler. Böyle tadına baktım ben de. Ne olduğunu anlayamadım. Çok karışık böyle meyvelerden oluşuyor sanırım. Kedicik, kedicik.
No, no, push, no, no. No, no, no.
Değil mi? Şimdi böyle balık getirdiler. Palamuta benzer bir balık var. Büyük bir balık. Bir de böyle bir şey var ama küçük balık. Kelleleri falan duruyor vallahi. Soslu moslu bir şey yapmışlar, samballı gibi. Yani isteyen yemek de pişirebilir burada.
Ih, si Empus Maya.
Yani yemek pişirilebilir, yemek yapılabilir. Kendileri de getiriyorlar zaten buraya. Böyle bir sıcak içecek isteyenler de mesela bir pot falan getirse mesela güzel. Gayet iyi. İşte kapıdan çıktığınızda aslında ailece gelinebilecek bir yer. Fiyatını sormadım. Fiyatını sonra sorup öğrenirim. Onu da yorumda falan yazarım yani. Evet arkadaşlar, evin içi bu şekilde. İki tane odası var. Normal küçük bir ev. Tam böyle denize sıfır. Yani gerçekten şöyle bakıyorsunuz, hemen böyle ayağınızdan suya sokacaksınız o şekilde. Hemen evin yanında dediğim gibi bakın bir inşaat halinde bir ev daha var. Aynı bunun aynısından bir tane de yanına şöyle göstereyim. Homestay. Yanına da hemen aynısından inşa ediyorlar. İnsanlar geliyorlar. Yani Endonezyalılar böyle hafta sonları bir yerlere kaçamak yapmayı seviyorlar. Böyle adaya gelmek isteyen adaya gidiyor. İşte farklı yere gitmek isteyen farklı yerlere gidiyor. Bence güzel. Şu an inşaat halinde olduğu için burası biraz şey. Tam kafa dinlemelik ya. Gerçekten havada böyle güzel olsa böyle hani güzel bir yaz zamanı falan böyle yaz havası. Bir de burada zaten şey varmış. Dalış varmış. Şnorkel ile dalış. Balıkları falan görebiliyormuşsunuz. Onun da bir güzelliği var burada. Bakalım eğer şansımız olursa, hava falan iyi olursa belki bir deneriz biz de. Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Hindistan Cevizi Adası'ndayız. Evet, Coconut Adası diyorlar. Buraya geldik. Burada 2 gün kalacağız. Şimdi ben hemen göstereceğim. Şimdi şöyle bir denizi görelim. Burası Jakarta'ya yakın bir yer. 2 saat mesafe. Botla geldik. Şimdi şu arkamda gördüğünüz gibi homestay evler var burada. İşte 2 odalı, 3 odalı veya fazla odalı. İşte değişiyor. Eve göre değişiyor. Buraları yani kiralıyorsunuz. Kişi başı ücret istiyorlar.
Gecelik kalabiliyorsunuz. 2 günlük ya da tutabiliyorsunuz. Sonrasında işte gezi turları var. Bir de mercan kayalıkları sanırım. Orada balıkların bol olduğu, renkli balıkların falan olduğu yerlerde şnorkel ile dalış var. Bazı aktivitelere katılıyorsunuz. Bu şekilde şimdi evlerinde sanırım fiyatları farklı olacaktır. Kişi başı olarak ücret istiyorlar. Ona göre ücret ödeniyor. Şeyden yani şehir hayatından sıkılan insanlar için gerçekten güzel. Yani güzel esiyor. Deniz havası, denizin o suyun sesi, bir rahatlık geliyor insanın içine gerçekten de. Özellikle Jakarta gibi böyle büyük şehirlerde, kalabalık yerlerde olanlar insan için adeta yani nefes alınacak yer. Ve Jakarta'ya da yani Jakarta'nın hani deniz sınırına, kuzey sınırına da bot ile 2 saatte geldik biz. Yolculuk biraz yoruyor açıkçası. Midesi bulananlar da olabilir. Ama güzel. Geldikten sonra diyorsunuz ki ya güzel, iyi yani. Şimdi şnorkelle dalış yapılacak yere geldik. Bazı arkadaşlar suya girdi. Birazı girdi, birazı bekliyor şu an. Sırayla teker teker herkes giriyor. Elinde su şişesinde, arkadaşların su şişesinde yem var. Ekmek falan var. Ondan biraz parça parça atıyorlar. Balıklar toplanmaya başlıyor. Rengarenk balıklar geldi. Mavi, sarı, kırmızı filan. Farklı farklı renklerde balıklar var. Şimdi o sırada işte balıklar gelince de kafayı suya sokuyorsun. Kamerayla video çekiyorlar. Bu şekilde yani.
Ngambang udah, ngambang udah.
Eğlenmeye çalışıyorlar, eğleniyorlar. Şöyle etrafı da göstereyim ben size.
Mana?
Udara dari hidung.
Dalam ya? Itu tuh, Bang, yang ada itunya, yang ada arah. Ayo, ayo, dulu bagi, bagi, bagi. Ayo, ayo, sana kan? 1, 2, 3. Orang-orang video.
Ya, tai.
Parah banget tadi. Gua blacklist.
Ah, jangan dong.
Ayo, ayo foto-foto guys. Ayo, ini beneran foto. Ayo, satu.
Arkadaşlar geziye devam ediyoruz. Şimdi de bir toprak parçasının üzerindeyiz. Burada küçücük bir işte ada misali bir toprak birikintisi var. Tam böyle okyanusu sanki bölmüş gibi. Çok güzel bir görüntü var ama tam fotoğraf çekmelik, video çekmelik bir yer. İnsanlar da işte burada duruyorlar. Burada da bir fotoğraf görüntüsü, güzel yer. Şimdi ben size bir de etrafı şöyle göstereyim. Bir bakın.
Geziden geldik, aktiviteler bitti. Şimdi yorgun argın evdeyiz. Kaldığımız yerdeyiz. Şimdi burada yemekleri getirmişler, hazırlamışlar yine. Yemekleri de göstereyim size. Evet, burada yengeç var. Yengeç getirmişler. Burada yine palamuta benzer balık ama bu sefer soslu. Üzerinde ne sosu var bilmiyorum. Burada da salata var. Karışık böyle bir şey yapmışlar. Burada da yine kalamar sanırım ya. Emin değilim ama. Ahtapot mu, kalamar mı? Bir de kedilerimiz hiç eksik değil zaten, sürekli buradalar. Meyve var. Yine kurupuk dedikleri şeyden var. Bu sefer farklı. İşte burada içecekler filan da var yani. Şimdi meyve suyu filan da getirirler. Bir şey getirirler. Bu şekilde.
Ganti dong. Ganti dulu dong. Ulang, berarti ulang nih. Terus nih.
İkinci günün sabahından herkese günaydın, hayırlı sabahlar. İkinci güne uyandık. Şimdi ablamız geldi. O da yemekler getirdi. Sabah kahvaltı için yemekleri getiriyorlar. Saat 6'ya geliyor arkadaşlar. Ben çok erken uyandım zaten de insanlar da böyle farklı saatlerde uyanıyorlar. Yarısı uyandı, yarısı uyanmak üzere. Uyandık. Yemekleri de göstereyim size. Şimdi ablamız yine hazırlıyor, bulaşıkları yıkıyor. Arkadaşlar burada aynı bulgur pilavına benzeyen bir pilav var. Bakacağım tadına sonra. Şöyle bir noodle var. Omlet var. Ve tavuk var. İşte meyve suyu var. Kurupuk yine standart. Başka işte pilav olarak normalde sade pilav vardı. Bugün değişiklik olmuş bu sabah. Bu pilav var. Bakayım neyliymiş öğrenelim. Tadına bir bakalım. Sabah kahvaltısında pilav, noodle, sıcak böyle bir bitki çayı var ama anlamadım ne çayı. Ama güzel. Şimdi noodle pilav aldım ben.
Bir de omlet aldım. Omlet güzel. Böyle sebzeli mebzeli bir şey. Pilav da güzel. Aynı bizim pilava benziyor. Bulgur pilavını da biraz andırıyor açıkçası. Sonrasında da noodle aldım ama noodle maalesef acılı, fazla yemiyor. Tadı güzel aslında ama acılı olduğu için fazla yiyemiyorum. Tavuk hiç almadım zaten. Yemeyeceğim ya. Gece yemiştim tavuk. <laughs> Yine bir başka bir güzergaha geldik. Farklı bir adaya geldik. Fotoğraflar çekiliyor. Böyle sürekli güzel olan adalar, böyle fotojenik olan adalarda böyle fotoğraflar, videolar çekiliyor. Bu şekilde ada ada dolaşıyorsunuz. Güzel bir aktivite işte, görüyorsunuz. Biraz insan uzaklaşıyor. Şehir hayatından, stresten, her şeyden uzaklaşıyor. Şöyle çevreyi de bir göstereyim size adanın halini. Turdan döndük. Sokak aralarından yürüyerek merkeze gidiyoruz. Oradan da geri dönüş yapacağız sanırım. Şimdi burada da evlerin arasından geçerken sürekli balık kokusu geliyor. Evlerde hep balık pişiyor. Ada bölgesi olmasının farkı. 1,5-2 günlük gezimiz sona erdi. Şimdi Jakarta'ya doğru botla devam ediyoruz. İşte bir iki saat sürüyor yolculuk adalardan Jakarta'ya. Yolculuk bittikten sonra da oradan arabalara atlayıp evin yolunu tutacağız. Şimdi bu gittiğimiz yer 1000 adalar olarak geçiyor. Aslında 342 adet ada varmış. Bu adaların da toplamda sanırım 32 tanesi kullanıma açık, diğerleri değil. Turistik olarak gezilen yerler var. Özel mülkiyet olan yerler var. Bir de Hani çok küçük olup da böyle sadece şeylerin olan yerler var yani. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 2 saat geliş, bu botla 2 saatte gidiş. Botun içerisinde çok fazla benzin kokusu oluyor. Bir de ayrıca çok fazla sallanıyor dalgalardan filan. Ya sağa sola ya da işte yukarı aşağı. İnsanların midesi bulanabiliyor. Sıkıntı var yani insanlarda. Özellikle alışık olmayanlarda. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.